Aynı cisim farklı basınç nasıl olabilir? Basıncı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Ağırlık bölü yüzey alanı formülünü yaparak. Şimdi aynı cisim olduğuna göre ağırlığı aynı. Ağırlıkları aynı iken yüzey alanı artarsa basınç azalır. Yüzey alanı azalırsa basınç ne olurdu? Artardı. Hadi gel beraber bu bilgiyi güzelce pekiştirelim.
Yukarıdaki hangi ifadelerde yer alan boşluklara azalır yazılmalıdır? Görseldeki birinci konumda masa üzerinde bulunan cisim ikinci konumdaki hale getirilmiştir. Şimdi birinci konumdayken yüzey alanı bu kadar. İkinci konumdayken yüzey alanı ne olmuş? Artmış. Katı basıncının formülü P eşittir G bölü S idi arkadaşlar. Yüzey alanı artarsa basınç azalırdı. O zaman cismin masaya yaptığı basınç ne oldu? Azaldı. Ama masanın zemine yaptığı basınç değişmez. Çünkü masanın üzerindeki ağırlık hala aynı ve masanın yüzey alanında da bir değişiklik yok. Masanın yere yaptığı basıncı sormuş bir de. Masanın yere yaptığı basınç değişmez. Cismin masaya uyguladığı basınç. Cismin masaya uyguladığı basınç ne oluyor? Azalıyor. Çünkü yüzey alanı ne oldu? Arttı. Masanın yere uyguladığı kuvvet. Kuvvette bir değişiklik var mı? Cismin ağırlığı hala aynı. O zaman masanın ağırlığında da bir değişiklik yok. 3'e ne yazıyorum? Değişmez. Cismin masaya uyguladığı kuvvet aynı cismi, sadece yüzey alanını arttırdım. Bu da değişmez. Yalnız 2.